Arkadaşlar merhabalar. Bu haftaki sağlık hizmetlerinde iletişim dersimizde hasta yakınları ile iletişim konusunu ele alacağız. Peki öncelikle hasta yakını nedir? Hasta yakını deyince aklımıza ne geliyor? Bunlara bakalım. Bir hastanın hastane ortamında en çok ihtiyaç duyduğu şey yakınlarıdır. Bunu hepimiz biliyoruz. Bizler de bir ağrımız olsa, acile gitmemiz gerekse yanımızda birinin varlığı, bir yakınımızın olması bize güç verir, kendimizi güvende hissederiz. Dolayısıyla hastanede de birinin varlığı hasta için pozitif bir şeydir. Hasta yakınları hastaların yanında bulunan, onlara refakat eden ve hastaya maddi manevi destek veren eş olur, çocuk olur, anne olur, baba olur, kardeş olur, komşu gibi bireylerdir. Hastayı tanıyan, ona değer veren, onu sevip sayan bir yakının olması hasta için bir sosyal destek faktörüdür. Az önce de söylemiştim. Peki hastanın refakatçisinin olması hastaya ne gibi şeyler kazandırır? Hemen onlardan bahsedelim. Hastaneye yatarak uzaklaştığı sosyal çevresiyle bağ kurar hasta yakını sayesinde. Duygularını ve düşüncelerini paylaşır. Onun yanında kendini rahat ve güvende hisseder. İhtiyaçları için tanımadığı görevlerden yardım istemek zorunda kalmaz. Yakını ihtiyaçlarını giderir. Temizlik, yemek, kıyafetini giyme gibi ihtiyaçlarını ondan aldığı destekle yerine getirir ve kendini daha rahat hisseder. Hasta yakınları bütüncül hasta bakımının bir parçasıdır ve hastanın yakınlarının işlevlerini korumaya ve sürdürmeye yönelik girişimleri uygulamak hasta bakımının kalitesini yükseltmede, hasta yakınlarının sağlık personeline ve hizmetine karşı güveni arttırmada, öfke gibi olumsuz tepkileri engellemede yararlıdır. Evet, hasta yakını hastayla bizim aramızda bazen bir bağ da olabilir. Olumsuz tepkileri önler. Hem oradaki işlemlerin kalitesini arttırır, bir destek olacaktır. Bize de yardımcı olacaktır dolayısıyla. Peki hasta yakının özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Hasta yakını hastaya refakat etme, hastanın hastane işlerini yerine getirme, faturalarını ödeme, alışverişini yapma gibi birçok görevi yerine getirmekte olup psikolojik yönden yardım ve destek alması gereken kişilerdir. Çünkü hastalık durumu hasta için olduğu kadar ailesi ve yakınları için de maalesef ki stresli bir faktördür. Evet, bakın hasta yakını dediğimiz zaman hastasıyla maddi manevi ilgilenen kişi gelecek aklınıza. Bakın burada da bahsettik. Hastanın yanında bulunma, işlevlerini yerine getirme, hastane işlerini yerine getirme, faturalarını ödeme, alışverişini yapma gibi birçok sorumlulukları var.
Hasta yakınları hastası için endişelenen, onu kaybetme korkusu yaşayan, gündelik olağan zamanlardan farklı olarak daha fazla incinebilirlik yaşayan bireylerdir. İçinde bulunduğu psikolojik durum onun da daha çabuk incinebilir olmasını sağlamıştır maalesef ki. Özellikle ani hastalık durumlarında acil servise başvuran hasta ve yakınlarında şaşkınlık, öfke, korku ve yaşam endişesi gibi yoğun bir stres hali görülebilmektedir. Bunları genelde trafik kazasıyla gelen bireylerin yakınlarında ya da işte çocuk getirilmiş, çocuk düşmüş, herhangi bir şey olmuş, bir anda gelişen durumlarda daha çok görüyoruz. Zaten acilde genelde ortam streslidir ki sizler de zaten çoğunuz acil serviste staj yaptınız. Bir kısmınız da inşallah yapacaksınız. Gözlemlediniz bunu. Acilin stresli ve yoğun bir yer olduğunu. Hasta yakınları sevdikleri bireyin geçirdiği ruhsal ve bedensel değişikliklerinin, ağrılarının ve çaresizliğinin gözlemcileridir. Maalesef ki bu durumda işte ne yapıyor? Hasta yakınlarını daha stresli hale getiriyor. Özellikle ciddi kronik hastalık durumlarında aile gelirinde azalma, tedavinin yarattığı mali zorluklar, hastanın aile içerisindeki işlevini üstlenme ve ortaya çıkan rol değişiklikleri gibi birçok sorunla karşı karşıya kalırlar. Bakın bu da ciddi bir psikolojik travma aslında. Eve gelir getiren kişi aile reisi baba. Eve gelir getiren kişi dediğimiz zaman aile reisi olarak geçer. Çoğu kaynakta bu zaten. Baba hani diyelim ki Allah korusun ama örnek veriyoruz tabii ki. Bir hastalığı var, hastanede yatması gerekti ya da ani bir şey gelişti, bacağını kırdı. Bu durumda ne olacak? Uzun bir süreç olacaksa eğer hastanede kalması gereken, aileyi maddi olarak da zorlar bu durum. Belki annenin çalışmıyorsa eğer, eşinin yani ev hanımıysa çalışması gerekebilir. Bu durumda ne oldu? Roller değişmiş oldu. Bu da bir psikolojik travmadır her iki eş içinde. Bu sorunlarla baş etme çabaları sonucunda da kendilerini yorgun ve yıpranmış hissederler. Bu durum hastaya bakan bireyde depresyon bozukluğu gibi psikiyatrik sorunlara yol açabileceği gibi hastaya bakmanın fiziksel zorlukları nedeniyle bedensel hastalıkların da gelişimine neden olabilmektedir maalesef ki. Evet, bakın görselde bir hasta yakınlarıyla birlikte gösterilmiş gençler. Evet, bakım veren hasta yakınlarının yükünü etkileyen etmenleri iki gruba ayırıyoruz. Hemen bakalım neymiş bunlar? Bunlar hastaya ait etmenler olabilir Bir de bakım veren hasta yakınına ait etmenler olabilir. Hastaya ait etmenlere bakalım. Davranışsal sorunlar, bilişsel ve işlevsel yetersizlikler olarak 3 gruba ayrılmaktadır. Bakım veren hasta yakınına ait etmenlere bakacak olursak, bakım verenin yaşı, etnik kökeni, cinsiyeti, hastaya olan yakınlığı, bakım vermeye gönüllü olup olmaması, eğitim durumu, ekonomik yapısı, hastalığının olup olmaması, baş etme yetenekleri, inançları, sosyal desteği, yaşadığı toplumun kültürel özellikleri gibi daha birçok etmeni sayabiliriz. Bunlar neden önemli? Bakım verenin yükünü neyle karşı karşıya bıraktığı, mesela demiş ki orada bakın kronik hastalığın olup olmaması. Bakım veren kişi kendisi hastaysa, ciddi bir hastalığı varsa ne kalitede bakım verebilir? Bunları düşünün hep. Ekonomik durumu yetersizse eğer orada kaldığı süreç boyunca bazen yeri gelecek belki de dışarıdan yemek yemek zorunda kalabilecek ya da hastasının canı bir şey isteyebilecek. Bunları ne derece karşılayabilecek gibi daha birçok etmen aklımıza gelebilir. Peki şimdi hasta ve hasta yakınları için strese neden olan etmenlere bakalım. Çoğunlukla ağrı, rahatsızlık, fonksiyon kaybı, diğer hastaların olumsuz etkisi. Ağrı biliyorsunuz en önemli faktörlerden birisi. Ağrı ile ilgili çok da söyleyecek bir şey yok. Kişinin hissettiği biliyorsunuz ağrı eşiği diye de bir şey var. Ağrı sıkıntı yaratan, strese neden olan en önemli etmenlerden belki de. Diğer hastaların olumsuz etkisi, hasta bir haftadır hastanede yatıyordur. İşte bir hafta sonra doktor demiştir ki ya ameliyat olması gerekiyor artık diye bir karar vermiştir. Diğer hastalarla konuşup ya işte ben olduğumda şöyle oldu, böyle oldu, kötü oldu, şu oldu, bu oldu diye hastanın etkilenmesi sağlanabilir. Bu da ne olur? Stres yaratan bir faktör. O yüzden kimsenin anılarını dinlememeliyiz. Onda olumsuz gelişen bir şey bizde olumlu gelişebilir ya da onda çok iyi olan bir şey bizde fazlaca ağrıyla sonuçlanabilir. Bunu unutmamamız gerekir. Bağımsızlığın kaybı da strese neden olmaktadır maalesef ki. Hasta ya da hasta yakını bir odada kalıyor, dışarıya çıkamıyor, sürekli hastane içindeler. Yani bir nevi bağımsızlıklarını kaybetmiş oluyorlar. Bu da önemli. Gizliliğin kaybı. Evet, bazı odalarda, bazı hastanelerde iki hasta kalabiliyor bir odada. Bu da işte ister istemez ne kadar dikkat edilse de arada paravan olsa da gizliliğin kaybı endişesiyle hastaya stres yapabiliyor.
Sevdiği kişilerden ayrı kalma, bakın bu da özlem duygusu, bu da bir strese neden olan faktörlerden. Aslında şu an bunlar bize uzak gelmiyor değil mi? Korona sebebiyle bizler de evlerimizdeyiz. Sevdiğimiz çoğu kişiyi göremiyoruz, ayrı kaldık. Strese neden oluyor bu da bizde. O yüzden şu an evde kalan bireylerin çoğunluğu bu durumdan rahatsız. Ama evde kalmak zorunda olduğumuzu bildiğimiz için devam ediyoruz karantina süreçlerimize. İlk kez görülen farklı bir çevrede olma. Evet, bu da kişiyi rahatsız edecektir. Hiç tanımadığı, bilmediği bir yer sonuçta hastane. Sürekli gidip hastanede kalmıyor sonuçta. Gürültü gibi olumsuz çevresel koşulların varlığı olabilir. Bir çalışma olur, bir şey olur, gürültü olur. Yine strese girebilir hasta yakını. Uzun süre bekleme, hasta da girebilir tabii ki de. Uzun süre bekleme, bilgi eksikliği, odada yalnız kalma gibi sorunlar maalesef ki hasta ve hasta yakınlarını strese sokuyor. Hasta ve ailelerinin daha önceki deneyimleri, yaşları, psikolojik durumları, iletişim yetenekleri, hastalığın nedeni, hastalık ya da yaralanmanın algılanışı, entelektüel kapasiteleri, destek sistemleri, kişisel değerleri, inançları, yaşam tarzları ve diğer faktörler de hastalık durumunu algılamalarını etkileyen faktörlerdir. Evet, bunu da biliyoruz. Az önce de bahsetmiştim. Hastalık durumunu olumsuz algılamalarının ve stresörlerin azaltılmasında sağlık bakım ekibinin etkili bir iletişimi başlatması ve sürdürmesi çok önemlidir. Burada bizim rolümüz çok büyük gençler. Bizler onlara destek olmalıyız. Daima yanlarında olduklarımızı hissettirmeliyiz. Onları daha sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatması için sürekli desteklerimizle yanında olduğumuzu hissettirmeliyiz. Evet, burada kalalım gençler. Gelecek hafta buradan devam edeceğim. Lütfen videoları dinleyin, iyice konuları özümseyin. Esen kalın, sağlıcakla kalın.